3 senedir Kırkpınar'ı davul zurna şefliğini ben yapıyorum. Fakat taşeron firmamız bizim haberimiz yokken Fahrettin Zurnacı'ya verir ihaleyi.
Kırkpınar güreşlerinin vazgeçilmezi davul zurna ekibi tepkili. 18-24 Temmuz tarihleri arasında yapılacak olan Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri Festivali'nde çalacak olan davul zurna ekibinin ihalesinin işinin ehline verilmesi gerektiğini belirten ekip üyeleri, ihalenin kendilerinden habersiz yapıldığını, 3 yıldır Kırkpınar Yağlı Güreşleri davul zurna şefi olarak görev yapan Salih Yanyacı'nın bu işi daha iyi yapacağını savundular.
Ben Metin Yanyacı. 55 sene oldu güreş sahasında görev almaktayım. Benim babam, babamın babasıyla işçilik yaptım o sahalarda. Şu anda istiyoruz ki Salih Yanyacı kardeşimizin geçen seneki grupla beraber birlikte görev almak istiyoruz.
Siz peki Kırkpınar'a çıkmayacak mısınız eğer
Güzel. Çıkacağız tabii ki. Şu anda hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, kesinlikle.
Kırkpınar güreşleri öncesi birçok şehirde bulunan yağlı güreş organizasyonlarında başarılı işler çıkartan ve 3 yıldır Kırkpınar Yağlı Güreşleri davul zurna şefi olarak görev yapan Salih Yanyacı, Kırkpınar'da çalacak ekibin deneyimli olması gerektiğini, kendilerinden habersiz ihale yapılmasına bir anlam veremediklerini söyledi.
Şimdi 3 senedir Kırkpınar'ı davul zurna şefliğini ben yapıyorum. Fakat taşeron firmamız bizim haberimiz yokken Fahrettin Zurnacı'ya verir.
Uzun yıllar Kırkpınar'da görev yapan davul zurna ekibi üyeleri de işin ehline verilmesi gerektiğini, ucuza mal edilerek kalitenin düşmesine sebep olacağını söylediler.
Geçen sene 51 milyar 250 liraya biz ihalemizi aldık.
Evet.
Geçen sene. Bu sene verilen para 41 milyar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu gördüğünüz arkadaşlar 50 senedir Kırkpınarcılar ve ustad arkadaşlar. 41 milyara bu alınıyor. Fakat biz diyoruz, isterse 30 milyara alınsın. Ama burada domates satan, burada bizim bu polis parkının yanında domates satan adamlar var. Bunları toplayıp 500-600 milyona tutmaya çalışıyorlar. Fakat arkadaşlar da şu an itiraz ediyorlar. Fahrettin Zurnacı'yla çalışmak istemiyorlar. Bu %90 arkadaşlarımız çalışmak istemiyorlar. Yazık, günahtır. 2010'da bu Kırkpınar 655. tarih Kırkpınar UNESCO'ya 2010'da bu UNESCO'ya yakışacak bir olay değil. Biz istiyoruz dört dörtlük. Kardeşlerimiz davul zurna çalan kardeşlerimiz dört dörtlük. Burada UNESCO'ya ve belediye başkanımıza yakışır bir şekilde davul zurna çalsınlar.